Beyaz bayrak havada, start verildi ve koşu başladı. Çıkıştan sonra yedi numaralı Arya Hanım, dokuz numaralı Reyyan ve on numaralı Rosa rakiplerinin üç dört boy kadar gerisinde koşuya başladı. Çok iyi çıkış yaptı bir numaralı Berisha hemen öne geldi. Bariyer dibinden beş numaralı Kör Baba ona eşlik ederken dışlarında on bir numaralı Tiran'ın var. iki boy kadar geride dördüncüde iki numaralı Blaze Grey sokuldu. on iki boy kadar gerisinde dışarıdan on numaralı Rosa gecikmeli başladı. Koşuda son altı yüz geçirken beşinciliğe yürüdü. İç kulvarda sekiz numaralı Narin Çiçek var. Onun hemen dışında üç numaralı Gelogrim sırasıyla düzle yaklaşılıyor. bir numaralı Berisha koşunun lideri ancak beş numaralı Kör Baba'nın baskısını ensesinde hissediyor. Son üç yüz geçilirken içeride bir numaralı Berisha lider. Dışarıda beş numaralı Kör Baba var ancak bir numaralı Berisha rakibinden şimdi biraz ayrıldı. iki yüzden sonra farkı da iki boya kadar taşıdı. İkincilikte beş numaralı Kör Baba var, dışarıdan sekiz numaralı Narin Çiçek gelmeye çalışıyor ancak bir numaralı Berisha son metrelerde artan temposuyla ikincilikteki rakibinden ayrıldı. Farkı son ellide dört beş boya kadar çıkartan bir numaralı Berisha kazanıyor. beş numaralı Kör Baba ikinci, sekiz numaralı Narin Çiçek üçüncü, dört numaralı King Demirkır dördüncü olurken yedi numaralı Aryan'ın ve içerideki dokuz numaralı Reyyan arasındaki dördüncü kararı ise varış hakemlerine kaldı. Şanlıurfa'da ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağı dördüncü koşuyu bir numaralı Berisha Ferit Yardımcı'yla kazandı.